Araf suresi, şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. Ayetin ilk anlamı peygamberimize bakıyor.
Bakıyor, evet.
Tevrat'ta Mehdi'den bahsediliyor mu?
Bahsediliyor hocam.
Yüzün üstünde Tevrat izahı var. Yüzün üzerinde.
Çok ayrıntılı.
Acayip detaylı anlatmış Tevrat. Ekonomik krize varıncaya kadar, 7 yıl sürecine varıncaya kadar hepsini anlatmış.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Ahlakı, kişiliği, görünümü,
Adaleti.
Her şey, evet.
adaleti. İncil'de de Faraklit olarak geçer. Faraklit.
Evet.
Mehdi, Mehdi'ye bakar inşallah.
Maşallah.
Faraklit Pazulu inşallah.
Maşallah.
Bir kere Ebced'i 2025 tarihini veriyor.
Maşallah.
İnşallah.
Mehdi'nin en anlı şanlı yılları 2025 inşallah.
Hakimiyeti, evet. İnşallah.
Ümmi. Mehdi de ümmi.
Evet.
Peygamberimiz de ümmiydi.
Evet.
Yani okuma yazması yok.
Evet.
Mehdi de diyor, Arapçayı pek bilmez diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bilmez diyor. Evet. Evet.
Vehbi ilme sahip.
Evet.
Ledün ilmine sahip ve özel bir ilme sahip. Kimsenin bilmediği bir ilme sahiptir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Bakın onların ağır yüklerini, üzerindeki zincirleri indiriyor. Peygamberimiz bu güzel görevi yapmıştır. Mehdi ne yapacak? Müminlerin üzerindeki ağır yükleri alacak. Bu baskıları, iddia edilen Ergenekon örgütün zulmünü, sevgisizliği, acımasızlığı, ekonomik krizi, fitneyi, fucuru, insanın canını yakan korkuyu, tehdidi hepsini kaldıracak.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Üzerlerindeki zincirleri indiriyor. İnsanlara hürriyet verecek diyor.
İnşallah.
Tam bir demokrasi indiriyor.
İnşallah.
İnşallah.
Ona inananlar, Peygamberimize inananlar, aynı zamanda bir işaretiyle Mehdi'ye inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru, Allah'ın kitabını izleyenler, işte kurtuluşa erenler bunlardır diyor Allah.
İnşallah. Maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
İnşallah.
159. ayette Musa'nın kavminden Hakk'a yönelten ve onunla adaletle davranan bir topluluk vardır.
Vardır diyor. Maşallah.
Ben böyle bir topluluğu biliyorum.
Evet.
Musevi, Musevilerden oluşuyor ve alim Musevilerden oluşuyor.
Maşallah. Evet.
Kur'an'a hayranlar.
Evet. Maşallah.
Peygamberimize hayranlar. Biz Museviyiz fakat diyorlar Kur'an'ın hükümlerine
Evet.
Ahlaklarına
muhabbet duyuyoruz diyorlar.
Evet.
Bağlıyız.
Evet.
kurarsa.
Hazreti Musa'yı peygamberimiz biliyoruz diyorlar.
Evet.
Ama Resulullah'ın hak peygamber olduğuna iman ediyoruz diyorlar.
İman evet.
Bak ayet ne diyor? Musa'nın kavminden hakka yönelten ve onunla adalette davranan bir topluluk vardır. Ha, bu topluluk adaletle ilgilenen bir topluluk.
Evet.
Demek ki Musevi hakimlerden oluşuyor. Dindar hakimlerden.
İnşallah.
Bunu anlıyoruz.
Maşallah. Evet.
Yani Tevrat'a göre hüküm veren hakimler.
Evet.
Onlardan oluşuyor inşallah.